Merhaba. Ee, şimdi şöyle bir şeyim var benim. Sonra bu bunları keseceğim. Şunları. Bunları buraya. Yani buraya. Şöyle bunları da buraya böyle askılayacağım. Böyle. Böyle koyacağım. İşte koyacağımız için o zaman başlayalım. Hem de e, bu insan adı As- Asya'ymış. Hava yağmurluymuş. Şemsiyeyi alıp yürümeye ne dersin diyor. Hadi o zaman yürümeye ne der? Olur diyelim. O zaman bunu bitirelim. Hop. Sonra bittikten sonra görüşürüz. İşte bildiğiniz gibi bizim bir tane bebeğimiz vardı. Ay. Böyle bir tane bebeğimiz vardı biliyorsunuz ki. Şöyle. Sonra şemsiyeyi de kestik. Şöyle bulutu da kestik. Bulutun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Sonra şöyle bir yağmurluk var. Böyle bir tane de ceket var. Şimdi biz bu, bu bebeğe bunlardan birisini giydireceğiz. Böyle üstüne bunu giydireceğiz. Ya da bunu. Ben bunu giydirmek istiyorum. Çünkü zaten ya e, şey, şemsiye lazımdı zaten. Çünkü yağmurlu hava diyordu. O yüzden şöyle yapalım. Hı. Şunları şöyle giydirelim. Çok yakışacak sana. Mis gibi olacak. Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Mis gibi, mis gibi. Hı. Bilmiyorum. Böyle oldu. Şimdi şemsiyesini de şemsiyesini takalım. Evet, şimdi şimdi yaptım böyle hmm, ve ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.